Son yıllarda ayakkabı sektöründe neler değişti?
Şimdi rekabet her sektörde arttığı gibi ayakkabıda daha da artıyor. Tekstile çok benzemiyor ayakkabı. Daha az kâr marjıyla çok daha verimli çalışmanız gerekiyor. Dar bir kâr bandında giderleri ve satışı iyi yönetmeniz ve şirketi sürdürülebilir bir yapıda yönetebilmeniz gerekiyor.
Doğru.
Bu ayakkabı da biraz daha sert ama ayakkabı Türkiye'de çok gelişmiş aslında. Üretim tedarik kanallarında sıkıntılar çok. Daha planlı olabilmeniz için bütün tedarik zincirinin tüm parçalarının eşgüdümlü çalışması gerekiyor. Orada bir kültürel iş yapış şekli sorunu var Türkiye'de. Ama moda, kalite, işçilik konusunda çok iyi Türkiye. Biraz daha organize olması gerekiyor. Ama bizim en büyük ayakkabıda, perakendede ve bayi tarafında gördüğümüz rekabetin sertleşmesi ve verimliliğin artık zaruret olması. Hayatınızı sürdürebilmek için verimli şirket ve verimli yönetim yapmanız gerekiyor.
Doğru.
Biz o konuda çalışıyoruz.